Seni gördüğüm zaman dilim neden tutulur? Seni gördüğüm zaman güller elimde kurur. Haydi gönlüm sen söyle, danananan, danananan. Durma gönlüm sen söyle, danananan, danananan. Sevgimi hasret. Kendimi kaptırdım gidiyorum arkadaşlar. Burada kesmem gerekiyor. Ben Asil Moray. Bugünkü konumuz bir erkeğe tavsiyeler vereceğim. Yani nasıl bir erkeğe ilk buluşmasına giden bir erkeğe tavsiyeler vereceğim. Neler yapacaksınız? Kendinize nasıl aşık edeceksiniz? Püf noktaları anlatacağım sizlere. Bunları yaptığınız zaman ilk buluşma sonrasında gerçekten ikinci buluşmayı garanti, ikinci buluşma cepte olacak. O kadar size şunu söyleyebilirim. Yüzlerce kişiyle buluştum. Hepsinin toplam bir tecrübesi olarak düşündüm bu söyleyeceklerimi ve mükemmel derecede işe yarayan taktik. Hadi gelin hemen o mükemmel taktiklere bir göz atalım. Birinci maddemiz kamusal alanda buluşun. Yani ne demek istiyorum? İlk buluşma öncesinde kıza gidip bize gelsene, ne bileyim işte yalnız kalalım falan böyle şeylere girmeyin. Kamusal alanda buluşun arkadaşlar. Yani bu hem karşı tarafa güven verir hem kendisini daha rahat hisseder ve size güvenir. Yani birinci maddemiz kamusal alanda buluşun. İkinci maddemize geçelim. Buluştunuz. Konuşuyorsunuz. İşte aa, merhaba falan filan. Oralara geleceğim. Onları da anlatacağım. Şimdi nereye gidelim? Fark etmez demeyin. En kötü şey bu arkadaşlar. Fark etmez demeniz sizin bir sonraki adımı planlamayan bir tip olarak karşı tarafa lanse eder. Hiçbir şekilde fark etmez demeyin. Mesela Bakırköy'de mi veya Taksim'de mi buluşacaksınız? Önceden gittiğiniz mekan direkt nereye gidelim deyince şunu sorun. Bir şeyler mi yemek istersin veya bir şeyler mi içmek istersin? İçmek istersin dersen direkt anında aklınızda bir yer olsun. Tamam ben bir yer biliyorum, şuraya gidelim. Bu altın madde arka. Bunu dediğinizde karşı taraf ha vay bu daha önce gezmiş etmiş biliyor. Gerçekten bir kararsız da kalmadı. Güzel, hoşuma gitti. Ben bunu zamanında hikayelerle anlatacağım. İşte ilk buluştuğum zamanlar daha böyle on yedi on sekiz internetten buluşuyorum ediyorum. Kız soruyor nereye gidelim? Nereye gidelim? Ben diyorum ki ya fark etmez. Sence nereye gidelim? Bilmem, benim için de fark etmez. Böyle aptal muhabbet beş dakika boyunca sürüyor. Sonra rastgele bir yere giriyoruz. Ya gerçekten hiç hoş bir intiba oluşmuyor ilk izlenimde. Bu fark etmez demeyin özel, alt, altını özellikle çiziyorum arkadaşlar. Gözüm seyiriyor, bilmiyorum oradan gördünüz mü? Üçüncü maddeye geçelim. Abartı giyinmeyin. Buluşma öncesinde gideceksiniz, tamam heyecanlısınız, kendinizi en iyi şekilde karşı tarafa göstermek istiyorsunuz ama buluşmaya takım elbiseyle gidenler var. Yani buluşmaya çok abartı bir şekilde böyle çok klasik veya çok abartı şekilde spor olarak gidenler var. Yapmayın arkadaşlar. Gayet kasual, gayet günlük bir şekilde gidin. Hani siz sürekli takım elbiseyle gittiğinizde bu sefer sürekli her buluşmada onu bekleyecek. Sonraki buluşmalar hayal kırıklığına uğrayacak falan. Hem karşı tarafa çok fazla bir şekilde değer vermediğinizde, bu buluşmaya çok önem göstermiyorum gibisine ama bak ben her zaman şıkım. Yani ben bu şıklığım her zaman Bunu sadece seninle buluştuğum zamanlar yapmıyorum izlenimini vermeniz gerekiyor. Ne demiştik? Abartı giymeyin. Diğer maddeye geçelim. Parfüm arkadaşlar. Ben çok fazla kişiyle buluştum. Söyledim ya. Buluştuktan sonra buluştuğum kişilerle iki üç yıl sonra tekrar konuştum. Bana söylenilen şey şu oluyordu. Ya senin parfümün o kadar güzel ki başkalarını duyma direkt aklıma sen geliyorsun. O kokuyu duyunca direkt aklıma sen geliyorsun. Niye? Benim parfümüm bir imza niteliği taşıyor. Sürekli aynısını sıkarım. Yani sürekli. O parfümle özdeşleştim. Direkt mesela buluşmaya gittiğimde o parfüm dikkat çekiyor. Sonraki buluşmalarda zaten o parfüm konusu açılıyor. Ya ilk buluşmada o parfüm beni çok etkiledi gibisinden şeyleri çok fazla duydum. Buluşmaya gittiniz. Beşinci madde. Öpün arkadaşlar. Böyle buluşmaya gittiniz. İşte atıyorum Melisa olsun karşıdaki kişi. Siz de Hüseyin'siniz. Hüseyin'le Melisa olmadı ama Berk olsun. Berk'le Hüseyin, Berk'le Hüseyin buluşmasın zaten. Niye buluşuyor Berk'le Hüseyin? Berk'le Melisa buluştu. Ya merhaba falan. Bunu uzattınız, yapmayın. Tamam uzattınız ama ya bu çok arkadaşça oluyor arkadaşlar. Ben bunu çok deneyimledim. Çünkü karşıdaki kız böyle uzatınca öpmeye gelecek, gelemiyor. Siz öpeceksiniz. Arada el var. Çok değişik bir şey oluyor. Arkadaşça oluyor. Yani biraz o flört durumunu vermeniz gerekiyor. Ne demek istiyorum? Mesela karşıdan Melisa geliyor. Ben de Berk'im. Aa Melisa merhaba. Hani gelip böyle direkt elini beline atıp öpün arkadaşlar. Yani öpmekten bir şey gelmez. Zaten karşıdaki kişi de kendi o ne oluyor falan diye geri çekmez. Bu aksine sizin o samimi hayvan gibi değil. Şu an aklınızdan geçenler var. O iyi dudaklarına yapışır falan. Öyle değil arkadaşlar. Masumane yanaktan işte merhaba öpücüğünden bahsediyorum. Hani böyle direkt elini atın. Kontrol sizde oluyor. Zaten o bir tuhaflaşıyor karşıdaki kişi. Hani çünkü diğer buluşmaları direkt merhaba böyle kasıntı tipler falan. Siz direkt samimiyete de geleceğim. Ama böyle öptüğünüzde bunları anlattığım zaman zaten beş sıfır. beş sıfır öndesiniz şu an. Altıncı madde. Öpmekten hemen samimiyete gelelim arkadaşlar. Kendinizi hiçbir şekilde kasmayın. Yani buluşmayı böyle merhaba ben Berk. Ya şurada okuyorum işte masaya hemen böyle e, cüzdan, araba anahtarı falan. Ya işte falan böyle. Ah falan. Yapmayın arkadaşlar, ne gerek var ya. Çok samimi bir şekilde. Ben şu anda sizlerle konuşuyorum. İnanın ben normal buluşmalarımda da böyle. Gayet samimi, doğal, akıcı. Hani o samimiyeti veriyorum karşı tarafa. Karşı tarafa o samimiyeti verince karşı tarafta zaten bir yelkenleri hemen suya indiriyor. Bir hani şeyi varsa böyle bir, ya nasıl anlatsam size, kendini böyle bir sıkmışsa onu rahatlatıyorsunuz. Hani diğer bir madde samimiyetle özdeşen madde. Yeni olarak açmadım bunu. Karşı tarafı dinleyin arkadaşlar. Yani sizden daha çok o konuşsun. Onu konuşturun. Hani bir şey anlatıyorsa hani ucu açık sorular sorun. Mesela burası nasıl, güzel mi? Evet. Muhabbet bitti. Öyle bir şey değil. Mesela buraya daha önce geldin mi? Veya geldiysen kimlerle geldin, neler yaptın? Örnek veriyorum. Ucu açık, onu konuşturacak sorular. Ve unutmayın, kendinizden daha çok karşıdaki kişiyi konuşturmanız gerekiyor ki karşıdaki kişi kendini çok daha rahat, güvende olduğunu hissettirin arkadaşlar. Bir diğer madde arkadaşlar, evet, telefonla. Bazı buluşmalarda şöyle bir şey geçiyor ki ben de yaptığım zamanında. Ama bunu karşıdaki kişi iplemediğim zamanlar yaptım açıkçası. Karşı tarafta işte anlatıyor bir şey, ben hep telefonla böyle bir şeyler yapıyorum falan, ha, ha, falan yapıyorum.
Bu çok kötü arkadaşlar. Bunu yapmayın. Yani bu hiç hoş bir şey değil. Karşı taraf zaten, ben mesela bir şey anlatıyorum. Karşı tarafta birisi telefonla oynuyorsa beni dinliyor musun? Bir, ne anlattım falan gibisinden direkt emin onu sorarım. Yani onu öyle kontrol altına alırım. Çünkü ben hiç hoşlanmam. Ben bir şey anlattığımda karşı tarafta hani telefonla ilgilenirsem hiç haz etmem. Bunun gibi benim gibi düşünen çok fazla kız var. O yüzden hani telefonla, telefonu masaya bırakıyorsunuz. Hiçbir şekilde dokunmuyorsunuz. Çalarsa ancak. Başka Facebook mu, sosyal medya mı, Instagram hiçbir şeye bakmıyorsunuz. Benim bildirim gelir, bakmayın arkadaşlar. Yorum atarsınız, bakmayın. Ne demiştik? Telefonu kenara bırakıp sadece gözlerine bakarak konuşuyorsunuz. Sadece gözlerine bakın arkadaşlar. Çünkü bazen mesela atıyorum, mesela kişinin dişinde bozukluk vardır. Siz böyle aşağı doğru bakarak konuşursunuz. Kişi kendini daha çok geriye çeker. Siz aslında dudaklarına bakıyorsunuz ama o dişinize, dişine baktığını düşünür. Konuşmak istemez. Veya ne bileyim, yüzünde bir ben vardır şurada bir şey. Konuşurken sürekli gözünüz oraya gidiyordur. O kişi kendini kötü hisseder. Konuşurken ne olursa olsun gözüne bakın. Gözünün içine bakarak konuşun. Bunları yaptığınız arkadaşlar zaten ikinci buluşma garanti, garanti, garanti. Birinci buluşmada hadi mesela hesap ödeme mevzusu geldi. Zaten o hesap ödemede kadınlara bir tavsiye vereceğim de size söylemiyorum. Hesabı ödeyeceksiniz. Karşı taraf ısrar ediyor. İşte ben ödeyeyim. Şunu deyin. İkinci buluşma cepte olsun. Ya bunu ben ödeyeyim, bir dahaki sefere senden. Arkadaşlar bu direkt yani bilinçaltına attığınız bir tohum. Ha diyecek demek bir dahaki sefere var. Bu görüşmeden hoşnut, bir dahaki sefer çok daha hoşuna gidecek. Yani bunu söylediğiniz anda bir dahaki sefer cepte arkadaşlar. Yani ne demiştik? Hesabı ödediniz. Bir dahaki sefere sen, karşı taraf ısrar ediyor. Ya tamam sorun değil ya, bir dahaki sefere sen ısmarlarsın. Mükemmel bir jest. Hem orada kim ödeyecek mi ödeyecek sıkıntısı olmayacak, sorun olmayacak. Yani siz de ikinci görüşmeyi de sağlam almış olacaksınız. Son madde arkadaşlar, konuşurken cinsel konulara girmeyin. Yani hadi daha önce buluşmadan önce girmişsinizdir falan filan. Ona bir şey demeyeceğim. Öyle bir e, muhabbetiniz varsa tabii ki girin ama normal çok masumane bir buluşmaysa böyle libidonuza yenik düşüp cinsel muhabbetlere girmeyin. Mesela ben şundan hoşlanıyorum, bunu seviyorum, işte öyle kaldırırım, böyle yatırırım <laughs> falan filan. Onlardan hiç bahsetmeyin. Yani bu sizin çok kötü olur. Belki de bu buluşmada hayatınızın aşkını yakaladınız. Nereden biliyorsunuz? Belki de evleneceğiniz kişi. Belki de çok mutlu uzun süreli bir, bir ilişki yaşayacaksınız. Bu maddeleri yaptığınız arkadaşlar eminim, çünkü pandemi dönemi geçti. Yani biliyorsunuz geçti dedim, en azından kafeler falan açılacak. Buluşmalar artacak. Ben de bu videoyu çekmeye karar verdim. Bunları yaptığınız takdirde eğer ikinci buluşma olmazsa aşağıya yazın ya yoruma. İşte deyin ya Asil abi veya Asil kardeşim ben buluştum. Senin dediklerini yaptım olmadı. Tıp sana falan yapın yani. Hani ben bunu <laughs> hazırım ama böyle bir şey olmayacağını o kadar eminim. O kadar net. Bunları yaptığınız takdirde o kızla mükemmel bir ilişkiye başlayacaksınız. O kadar kesin ve net konuşuyorum. Bu bilgileri aldınız. Güzelce beyninize harmanladınız. Bir kenara koydunuz ve bu videoyu beğendiniz. Yorum attınız, abone oldunuz. Bu da emeğe saygıdır arkadaşlar. Ayrıca çok beğendiyseniz Instagram'dan da takip etmeyi lütfen unutmayın. Başka videolarda mutlaka görüşeceğiz. Bugün yarın bir kadınlara özel video çekeceğim. Kadınların ilk buluşmada ne yapması gerektiğiyle ilgili video çekeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.